Evet, tavşanımız hamile. Yuva yapmak için tüylerini yoluyor. Göğsündeki tüylerini yoluyor. Karnındaki tüylerini yoluyor. Görüyorsunuz, ağzıyla koparıyor, koparıyor, ağzında biriktiriyor. Bir müddet ağzında biriktikten sonra yuvaya götürüp bırakıyor. Hem emzirmek için göğüslerinin kenarlarını açıyor, tüylerini yolarak. Bebekler emmek için daha kolay ulaşabiliyorlar. Yoksa tüylerden bebekler zor ulaşıyorlar. Yeni doğmuş bebekler. Hem de e, güzel bir yuva yapıyor. Yuvayı yaparken önce kuru otları taşıyor. Tabii biz onun için yardımcı oluyoruz. Böyle bir kuru ot koyuyoruz. Şöyle bir yoğurt kabına. Onu da bir videosunu çekmiştik. Kuru otlarla biraz tüyleri karıştırıyor. Daha sonra bu karışımın üzerine bolca tüy koyuyor. Evet, şimdi gitti yuvaya ve ağzındakileri boşaltıyor. Tabii biz yuvayı küçük olduğu için göremiyoruz onu. En son yorgan gibi bütün tüyleri yoluyor. Kenarda bekletiyor. Onu da diğer tavşandan gösterebiliriz. Yavruları tüy ve kuru ot karışımının üzerine yavruluyor. Sonra fazladan yolduğu tüyleri de onlara yorgan gibi örtüyor ve yavrular üşümüyorlar. Tavşanımız çıkana kadar ben diğer tavşandan fazla yolunmuş tüyleri göstereyim size. Evet, bakın. Annemiz burada. Bu da bebek bekliyor. Bakın altta talaşla şeyler var. Kuru otlar var. Üzerinde de fazladan yolunmuş ee, tüyler var. Onları da doğurduktan sonra üzerine örtecek. Biz yine diğer tavşanımıza, tüy olan tavşanımıza gidelim. Evet, ağzındakileri bıraktı. Şimdi içeride de yolup koyuyor da belki daha sonra dışarı çıkacak, yolmaya devam edecek. Tabii biz bekliyoruz da o kendi programını yapıyor. Bize göre hareket etmiyor. Bir çıkayım tüy yolayım da görsünler demiyor. Biraz kameralarımızdan da kaçma. Çok yakınlık da pek istemiyor. Böyle bir huyu da var, onu da söyleyelim. Neyse, biraz sessizce bekleyelim. Çıkıp tekrardan tüy yolarsa yine çekeriz.
Bu arada yandaki annemiz de yuva yapmaya devam ediyor. Böyle küçük bir yuvalık onlar için ideal oluyor. Normalde yerin bir metre kadar altına yuva eşiyorlar. Evet, hadi bekliyoruz biraz daha tüy yol bize. Biz kafeste beslediğimiz için bir yuvalık koyuyoruz. Küçük dar bir yuvalık oluyor. Galiba ara vermiş. Yan yattığına göre şu anda dinleniyor galiba. Evet, yanda faaliyet devam ediyor tabii.